Telemetri eksik. Tamam, başka ne kaldı? 12C'yi taktık. Telemetrininkini taksa mıydık ki acaba? Sıkıntı yok.
2022 yılında döner kanat kategorisinde insansız hava araçları yarışmasına katıldık. Aracımızı hazırladık. Afyonkarahisar ilindeki finallere katılmaya hak kazandık. Aracımız yaklaşık 1,20, 120 santimetre kanat açıklığına sahip bir araç. Ağırlığı yaklaşık 2 kilogram. Aracımız yaklaşık 20 dakika havada kalabiliyor. Aracımızın otonom uçuş yapabilme özelliği var ve yine belirlenen noktaya otonom olarak yük bırakabilme özelliğine sahip. 2023 yılında biz aracımızı geliştirerek bu sefer Bursa ilimizde düzenlenen insansız hava araçları kategorisi yarışmasına katıldık. Buradaki görevimiz serbest kategoride olduğu için tamamen takım tarafından belirlendi. Aracımız üzerine eklediğimiz kamera ile görüntü tanımlama yapabiliyor. Hedef noktayı otonom olarak uçarken kendisi tespit edebiliyor ve buraya kendi üzerinde taşıdığı yükü otonom olarak bırakabiliyor. Aracımız teknik özellik olarak daha önceki araçlarımıza benziyor. Yine havada yaklaşık 20 dakika uçuş süresine sahip. Yaklaşık bir 600-700 gram faydalı yük taşıma kapasitesine sahip. Anlık olarak bize Full HD kalitesinde görüntü aktarabilecek. Yer istasyonundan anlık olarak HD kalitesinde görüntü izleyebileceğiz. Bu çektiği görüntüde bizim belirlediğimiz nesneleri yapay zeka ile tanıma özelliği olacak aracımızda. Belirttiğimiz nesneleri tanıdığında yer istasyonumuza araç bilgi gönderecek. Gerekirse o noktada sabit kalacak ve o nokta ile ilgili yer istasyonunun verdiği komutları, o tanımladığı nesne ile ilgili yer istasyonunun verdiği komutları uygulayabilecek. Aracımız yapay zeka ile görüntü tanıma yaptığı için kayıp insanların bulunmasında, alan taramasında kullanılabilir. Sonra Doğal hayatın korunmasında bazı canlıların bazı dönemlerde beslenmesi gerekebilir. Bunları yaptığı alan taramasında tespit edip onlara hayatlarını devam ettirebilecek temel gıdayı sağlayabilir. Yine acil durumlarda kayıp vakalarında insanları tespit ederek onlara o anki acil ihtiyaçlarını karşılayacak su gibi temel besin maddelerini sağlayabilir. Onları bulduğunda kendisi otonom olarak bu gıdaları temin edebilir, yukarıdan bırakabilir. Tarımsal alanlarda hastalıkların tespitinde kullanılabilir. Çektiği görüntüleri yapay zeka ile inceleyerek tanımlanmış olan hastalık görüntülerini bulduğunda bununla ilgili bilgi verebilir.
Uçağımızı ilk uçuş deneyimi yaptık ve uçtu. Hatta şey böyle bahçemizde deneyimlemiştik. Bayağı uçtu, biz şaşırdık falan, oluyor falan dedik. Öyle bir süreçle başladık. Sonra videomuz falan geçti Teknofest'ten. Daha sonra ilk Afyon'a gittik. Afyon'da çok güzel tecrübeler edindik. Orada yeni ekiplerle tanıştık. Uçağımızı uçurduk. Yeni deneyimler yaptık ve uçağımıza ekstradan katmamız gereken parçalar nedir? İşte neyi eksik, neyini tamamlayabiliriz gibi şeyler öğren. Ekibimiz 6 kişilikti. Arkadaşlarımız hepimiz şu anda 12. sınıfız. 10. sınıftan beri başladık bu işe. İşte daha sonra Afyon'dan sonra da Bursa'ya gittik 2023 yılında. Orada da dediğimiz gibi yeni tecrübeler edindik, yeni arkadaşlıklar edindik. Güzel tecrübelerdi Teknofest ve bizim için. Bundan sonraki süreçte biz üniversitede olacağız inşallah. Okulumuz tekrar devam edecek bu işlere. Biz de üniversitede inşallah arkadaşlarımız, mühendislik isteyen arkadaşlarımız var. Ondan sonra fizik isteyen arkadaşlarımız var. Onlarla devam edeceğiz inşallah.